Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Dün, dünden önceki gün video atamadım. Kusura bakmayın. O yüzden bugün iki video atacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hadi cinle bir maça girelim. Evet. İlk maçımız başladı arkadaşlar. Bu arada kanala abone olun, like atın ve bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Tamam arkadaşlar, şöyle topu bir vereyim ben. Ölmedik. Şöyle topu bir uzaklaştırayım kendimden. Nasıl be? Gol yedik arkadaşlar. Şöyle top bende. Gidiyorum. Topu alayım. Adam çıktı karşımıza. Aa. Nasıl olabilir be? Neyse arkadaşlar. Şöyle atayım topu. Giderim. İnşallah gol atarım. Hayır Mike, hayır. Oh. Şuradan prima çekeyim de duvar açılsın. Adam çekeyim ben. Topa vuracak adam. Hadi ya, gol atmamız lazım. Benim ultim var aslında, top bana gelse. At şunu. Gol. Helal olsun.
Şöyle. Bir tane daha vurdum mu? Tüh be, vursam ulti kasardım da. Neyse. Vur şuna. Ben aldım topu. Çekil. Öl bakayım sen. Ölmedi. Arkadaşlar. Hadi. Öldü bu Carl. Pas. Ya. Pas vermiyorlar ki arkadaşlar. Neyse. Buradan göre tamamlayacağım bir şey var mı? Mortis var. Bu arada burada bir kutum var. O kutu güzel bir video gelecek demektir. Burada da biriktirdiğim kutular var. Demek ki güzel bir video gelecek arkadaşlar. Kanalda beklemede kalın. Yarın değil, iki üç gün sonra güzel bir video gelebilir belki. Belki de daha uzun biriktiririm. Bilemeyiz arkadaşlar. Of arkadaşlar, bu video bu kill şerefine on like istiyorum arkadaşlar. Bu iki aldığım kill şerefine on like. Gördük onları. Ah çekti. Çekemedi. Ah be. Şunu şuraya alayım da. Olmaz. Hadi gel. Ama arkadaşlar. Ya. Ne alaka ya? Şey sıkıntı bunlarda. Bir de bir sıkıntı. Ya nasıl? Tara çok daha çok sıkıntı.
Şöyle. Şöyle. Tuttum. O duvarı kır. Primo kır şu duvarı. Primo senin ya zıplayacağın yere. Koyayım ben Primo. Hoppa. Neyse arkadaşlar. Attık en azından. Ne kadar hasar vermişim? on üç bin. O da iyidir. Tamam. Bakalım nasıl olacak buna işler. Bugün iki video sizlerle birlikte olacak arkadaşlar. Artık ne videosu olur ona sürpriz olsun. Oysa aslında ben dün bir video çekmiştim. Bir Minecraft videosu çekmiştim. Değişik bir Minecraft videosu. Ama arkadaşlar sıkıntı oldu videoda. Oo. Sıkıntı oldu, o yüzden diyemedim arkadaşlar. Ben hemen şuraya kırayım. Hop. Tamam. Orası açık kalsın. Ya ne yapıyorsun Bo? Arkadaşlar Bo oynamayı bilmiyor. Bir utanmadan maça girmiş. Oynamayı bilmiyorsan niye maça giriyorsun değil mi? Yani biraz mantıklı olsun şu insanlar. Öldü. Bana da bir supra çıkmadı gitti arkadaşlar ya. Tuttum. Gel gel. on dakika olacak bu video. Hop aldım. Topu da tuttum. Hoppa. Koş. Ha ama canım olsa atardım da canım yoktu. Sekiz buçuk dakika olmuş bile arkadaşlar. Ya ne yapmış bu? Üf, yenildik bu maçta arkadaşlar. Neyse. Sağlık olsun. Videomuz bu maçta dokuz dakika oldu. En sona da bir dakikalık bir karıştırma, bonus olarak karıştırma yapacağım.
Atamam ki arkadaşlar ya. Nasıl atayım ben oradan gol. dokuz dakika oldu videomuz. Şimdi bir de şuradan bir tane dostluk maçından karıştırma yaparsak ne yapalım arkadaşlar? Hmm, ne ilk baş ne yapsak? Buldum. İlk baş arkadaşlar nerede? Dynamike alıyorsunuz. Bu birinci yıldız gücünü seçiyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunu mister P ile seç oyna diyorsunuz arkadaşlar. Karışmıştır inşallah. Bakıyoruz. Karışmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sonra duvarın dibine geliyorsunuz. Böyle yaptığınızda. Durun pardon. Hop. Durun arkadaşlar. Bir dakika fail oldum. Bak şöyle. Gördüğünüz gibi zıplıyor arkadaşlar. Hoppa. Hoppa. Oo. İyi zıpladı arkadaşlar. Dönebiliyor da böyle. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Herkese görüşürüz. Bay bay.